Müge Anlı'da işlenen Kerem Durur olayında flaş gelişme. Haberimizin detaylarına geçmeden önce bir saniye videomuzu beğenip kanala abone olursanız beni çok mutlu edersiniz. Amca Medeni Durur'dan şüphelenen Kerem Durur'un kızı da açıklamalarda bulundu. Yıllardır Medeni amcamı görmemiştim. Biz Antalya'ya gittik babamı aramaya. O niye gelmedi diye sordum. Hatta Medeni Durur'un babamı paranı bana ver ben sana bakarım dediğini söyledi. Ve sonra amcamın evine uğradık. Babamla amcam tartışmışlar öncesinde. Amcam kapıyı açtı ve ilk yengemi sordum. Küstük gitti dediğini ve yerde yelek iç çamaşırları gördüğünü, o esnada başka bir odada kadın olduğunu ve kardeşinin kapıyı açmak için elinde bıçak olduğunu, o esnada ise amca Medeni Durur'un yengeniz içeride anlayın, çıplak girmeyin dediğini, yengen orada şu an diye anlattı. Hatta bu olaylardan sonra da amcam Medeni Durur ve yengem Songül ikisi birlikte Antalya'yı terk etti diye söyledi. Kerem Durur'un oğlu İhsan Durur da bu olaylardan sonra amca Medeni Durur'un evine gittiğini, ifade verdiğini söylediğinde amcanın ise evet bu ifadeler doğru, ne yaptıysa yengen Songül yaptı dediğini de söyledi. Müge Anlı ise birisi katil, biriniz bu işi yapmışsınız dedi. Hatta savcılık soruşturma yürütmüş. Savcılık Medeni'nin karısı Songül'e inanmış ve sinirden bu ifadeyi verdiğini aktarmış dediğini ve soruşturmanın kapandığını söyledi. Başka bir iddiada ise Kerem Durur'un tefecilik yaptığı ve esnafa para sattığı da iddia edildi. Müge Anlı ise foseptik çukurundan koku geldiğini, kimsenin sesini çıkarmadığını, her şeyi örtbas ettiğini, yalnız aile arasında kızgınlık olduğu zaman bunu birbirinize karşı kullanıyorsunuz dediğini de aktardı. Bir diğer iddia ise Resime Dönmez'in o dönem Antalya Haber kanalının evine röportaja geldiğini, çocukların ise anne sen babamızın kapının önünden kaybolduğunu söyle dediği de iddia edildi. Müge Anlı da sinirlendi. Kusura bakmayın, ben sizin anlattıklarınızdan bir şey anlamadım. O evde yüklü bir miktar para var. Acaba bu adam para için mi öldürdüler? Büyük ihtimal aranızdan biri yaptı. Ailenin büyük bir suç potansiyeli var ve kelepçeler, mahkemeler, davalar havada uçuşuyor dedi. Bence bu olayı aralarından birisi yaptı ve kimin yaptığı da belli ama kimsenin sesi çıkmıyor. Kimse kimseyi ihbar etmek istemiyor. Videomuzun burada sonuna geldik. Siz de videomuzu beğenip kanala abone olup bildirimleri açmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler.